Herkese selam. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı pozisyonunu kaybetmesinin ardından suç dünyasında ve emniyet içerisinde inanılmaz hareketlilik var. Süleyman Soylu döneminde özellikle dokunulmayan, biri uluslararası boyutta, biri yerelde, hatta onun da uluslararasına bakan yönü var. İki büyük suç örgütüyle ilgili çok hızlı gelişmeler yaşandı. Şimdi uluslararası boyuttaki suç örgütünün baronu Türkiye'de yaşıyordu ve yabancı medyada bu baronun Türkiye'de yaşadığı nokta, yaptığı faaliyetler bütün detaylarıyla yayınlanmasına rağmen uluslararası emniyet teşkilatlarının medyaya bütün bunları servis edip Türkiye'yi zorlamaya çalışmasına rağmen Süleyman Soylu bu gruba yönelik operasyon yaptırmadı. Fakat Soylu'nun pozisyonunu kaybetmesiyle birlikte bu gruba yönelik çok önemli bir operasyon yapıldı. Bu uluslararası çapta kokain trafiğini etkileyecek bir operasyon. Devamının gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Bu dosyanın detaylarını bu videoda bulacaksınız. Ayrıca Türkiye'nin en büyük suç örgütü haline gelmiş Sarallar grubunun lideri firardayken bir anda Türkiye'ye dönmeye karar verdi. Süleyman Soylu'nun pozisyonunu kaybetmesi nedeniyle. Bu Türkiye'ye ani dönüş kararının arka planında ne var? Arka planda nasıl bir mantık yatıyor? Bununla ilgili detayları da yine bu videomda bulacaksınız. Ayrıca Süleyman Soylu yeni İçişleri Bakanı geldiğinde kendisinin çok uzun zamandır Mehmet Ağar'la birlikte çok büyük emek sarf ederek kurduğu Türkiye'deki bu suç imparatorluğu, Türkiye'de kendi kontrolündeki bu suç imparatorluğuna dokunulmaması için yeni bakanı yaralı olarak koltuğa oturması için Süleyman Soylu'nun bir hamlesi oldu. Fakat bu hamlede ters tepti. Bunların hepsini suç örgütlerinin içerisinden bilgiler, emniyet teşkilatının içerisinden bilgilerle bulacağınız yine bilgi dolu, yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım. Suç dünyasındaki hareketlilik ve bu koku alma sebebi sadece Süleyman Soylu'nun pozisyonunu kaybetmesinden ibaret değil. Süleyman Soylu'yla birlikte Emniyet Teşkilatı'ndaki kilit birimleri tutan, Emniyet Teşkilatı'nda kilit illerin müdürlüğünde bulunan kişilerin de koltuklarını kaybedeceklerine olan inanç. Bunlar Süleyman Soylu'yla beraber bir ağ oluşturmuşlardı ve Türkiye'de bazı suç gruplarına yol veriyorlar, bazı suç gruplarının önünü tıkıyorlar ve Türkiye'de kendilerine göre bir suç organizasyonu, kendilerinin de rantı devşirdiği bir organizasyon kurmuşlardı. Bu organizasyonun şimdi yıkılacağına ilişkin en önemli bilgi ne? Şu an Emniyet Teşkilatı'ndaki bu kilit birimlerdeki işte kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele dairesi gibi Bu illeri, bu dairenin illere bakan yansımaları, oradaki şubeleri gibi, çeşitli il emniyet müdürleri gibi bunların hepsi şu an Devlet Bahçeli'nin kapısını aşındırıyorlar. Neden? Devlet Bahçeli Tayyip Erdoğan nezdinde devreye girsin ve kendileri pozisyonlarını koruyabilsinler diye. Fakat Devlet Bahçeli Sinan Ateş suikastinden sonra yakayı kaptırdığı için şu an Tayyip Erdoğan'a bu pozisyonlar için hiçbir ricada bulunamayacağı gibi Süleyman Soylu ile ilgili de artık bir bariyer olmaktan çıkmış vaziyetteydi Sinan Ateş suikastinin neticesinde. Dolayısıyla Devlet Bahçeli bunları koruyamaz ve bu kişilerin hepsi görevlerinden alınacaklar. Bunun yeraltı dünyasında bugüne kadar korunan kişilere yönelik yansımalar olacak. Şimdi iki tane büyük gruba yönelik son yakın dönemde çok önemli gelişmeler oldu. Bir tanesi Süleyman Soylu'nun koltuğunu devretmesinden sonra dünyanın en büyük kokain gruplarından bir tanesi olarak görünen, hatta ikincisi olarak görünen Tomul Jos lakaplı bir grup. Bu grubun lideri daha otuzlu yaşlarında, daha yeni otuz bir yaşında fakat yirmili yaşlarından itibaren dünyanın en büyük kokain ağlarından bir tanesini kurdu. Biraz teknolojiyle karışık bir ağ şeklinde ve Güney Amerika, Avrupa, Türkiye, Orta Doğu şeklinde uzanan bu ağın en önemli liderlerinden bir tanesi haline geldi ve Türkiye'de yaşıyordu. Bu gruba yönelik operasyon oldu. Bunun detaylarına birazdan geleceğim. Fakat önce Sarallar grubuna yönelik operasyonla ilgili bilgilere gelelim. Şimdi Sarallar grubu son yıllarda Türkiye'nin en büyük suç organizasyonu haline geldiler. Özellikle sanal kumar alanında çok büyüdüler. Halil Falyalı'nın alandan çekilmesinden sonra daha da büyüdüler. Ve Türkiye'de yeraltı dünyasını tamamen domine eden hale geldiler. Çünkü eleman personel sayıları, kendilerine bağlı adam sayısı son derece arttı. Çünkü Süleyman Soylu kendilerine kol kanat gerdi. Hiçbir operasyon yemezken onlar, başta Şahinler grubu olmak üzere bütün rakipleri, kendi önlerinde duranların hepsi tek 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 operasyon yediler. Sanal kumar alanından tutun diğer alanlara kadar. Fakat Süleyman Soylu'nun pozisyonunu kaybedeceğine ilişkin bürokraside bir kanaat oluşunca Sarallar grubuna yönelik bir operasyon, öncü operasyon diyeceğim bir operasyon gerçekleşti. Ve bu operasyonu Süleyman Soylu operasyon gerçekleştikten sonra öğrendi. Hatta bununla ilgili İstanbul'a gittiğinde bu operasyondan benim niye haberim olmadı dediğinde İstanbul Emniyet Müdürü ne zaman size bu operasyonla ilgili Sarallar grubuna yönelik operasyonla ilgili bilgi versek sızıntı oluyor Diyor bunu. Ve bu ne demek? Emniyet müdürü şunu diyor. Siz Sarallar grubuna bilgi sızdırıyorsunuz. Peki bunu niye söyler emniyet müdürü? Çünkü o emniyet müdürü de geleceğe yatırım yapıyor. Çünkü Süleyman Soylu'nun koltuğunu kaybedeceği Sinan Ateş suikastinden sonra buz gibi ortaya çıkmıştı. Çünkü arkasındaki Devlet Bahçeli faktörü ortadan tamamen kalkmıştı. Devlet Bahçeli artık Sinan Ateş suikastinden sonra kendi derdine düşmüş bir adam pozisyonuna büründü. Ve Sarallar grubuna yönelik bu şekilde bir operasyon gerçekleşti ama Sarallar grubunun lideri İlyas Saral, Alaattin Saral olarak da bilinir. İlyas Saral yurt dışına gitti. Yakalanamadı. Ve işte Türkiye'den bazı Almanya'ya bazı e, yasal tebliğler gönderildi vesaire ama ne Almanya'dan iade edildi ne buralarda ciddi bir faaliyet gerçekleşti vesaire. Avrupa'da çeşitli ülkelerde yaşamaya devam ediyordu. Fakat bir anda karar alıp Türkiye'ye dönmeye karar verdi ve kendiliğinden gelip havalimanından uçağa binip ondan sonra da İstanbul üçüncü Havalimanı'nda gözaltına alınıp emniyete götürüldü. Peki Alaattin Saral neden üstelik de kendisine kol kanat germiş olan Süleyman Soylu pozisyonunu kaybettikten sonra Türkiye'ye gelme kararı alsın? Normalde mantıksız gözüküyor değil mi? Süleyman Soylu gibi bir dayanak da gitti. Artık daha fazla operasyon yerim. O zaman niye gelip Türkiye'ye teslim olayım? Çünkü mahvolurum diye düşünebilir değil mi? Böyle değil. Alaattin Saral bu böyle Türkiye'deki büyük ağ kurmak öyle çok kolay bir iş değil. Kimlerle çatışmış, kimleri ne tip oyunlarla alt etmiş, kimlerle neler yaşamış vesaire. Türkiye'de feleğin çemberinden geçmiş isimlerden bir tanesi ve kendisine göre bir değerlendirme yapıyor. Yaptığı değerlendirme şu. Süleyman Soylu gitti. Süleyman Soylu'yla birlikte Süleyman Soylu'nun emniyet müdürleri de gidecek. Ve yeni gelen emniyet müdürleri benim grubuma yönelik daha büyük operasyon yapabilirler. O zaman kendi grubunu koruyabilmek için adeta gelip kendisini teslim ediyor ve diyor ki bakın ben kendi gönlümle yakamı sizin elinize veriyorum. Dolayısıyla size teslim oluyorum. Ne isterseniz onu istediğiniz gibi yapacağım. Yani kendisini bir pazarlık unsuruna çevirip sahip olduğu gücün koruyabileceğini kadar korumakla ilgili bir hamle yapıyor Alaattin Saral. Bu şekilde gelip daha yeni bakan çiçeği burnundayken, yeni Adalet Bakanı çiçeği burnundayken, İçişleri Bakanı çiçeği burnundayken gelip Türkiye'ye teslim oldu. Şimdi bundan sonra biat dönemi başlayacak Alaattin Saral açısından, Sarallar grubunun temeli açısından. Yani Süleyman Soylu ile organize biçimde çalışırken bundan sonra yeni kuvvete biat etmekle ilgili bir strateji kuracaklar. Şimdi mesela Sedat Peker Göğüs göğüse mücadeleyi seçti değil mi? Türkiye'den yurt, yurt dışına çıktıktan sonra işte videolar yayınladı filan. Kamuoyunda bir muhalif figüre dönüştü vesaire vesaire. Alaattin Saral'ın stratejisinde böyle göğüs göğüse mücadele yoktur. Alaattin Saral'ı böyle Sedat Peker gibi, Alaaddin Çakıcılar vesaire gibi kamuoyunda çok göremezsiniz de. O böyle güçlü olan fakat perde gerisinde mümkün olduğunca dikkat çekmeyen vesaire mafya e, jenerasyonundan. İki tip mafya grubu vardır. Birileri namlarının yürümesi önemlidir alanda hakimiyet için. Onlar sürekli olarak görünür olmaya çalışırlar. Birileri de farklı biçimde ağ, network, güç vesaire kurarlar. Onlar mümkün olduğunca dikkat çekmemek, görünmeye çalışmamakla e, strateji yürütürler. Fakat ağırlıklarını, gruplarının büyüklüğünü vesaire çeşitli biçimlerde diğer gruplara vesaire hissettirirler. Alaattin Saral bu ikinci gruptan. Dolayısıyla bu ikinci grubun stratejisinin gereğinde göğüs göğüse çarpışmak yok. Alaattin Saral şimdi kendisi gelip teslim oldu. Dolayısıyla grubuna yönelik, esas gücüne yönelik yani daha fazla operasyonun önüne geçmekle ilgili bir stratejik hamle yaptı. Yani pes etti resmen. Gelip teslim oldu. Şimdi onunla ilgili bir süreç yürüyecek. Tabi bu arada zaman kazandı. O zaman kazanmakta ifadelerin nasıl verileceği, delil, savunma, şu bu vesaire. Bunlarla ilgili pek çok avantaj elde etti. Fakat bunları yeni emniyet birimlerinin Sarallar grubunun üzerine ne kadar gitmeye kararlı olup olmadıkları bununla ilgili süreci belirleyecek. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Çünkü Süleyman Soylu'nun pozisyonunu kaybetmesinden hemen sonra gerçekleşti. Şimdi Soylu'yla birlikte çalışmış, Soylu döneminde hatta tamamen ortaya çıkmış suç grupları var. Mesela Ayhan Bora Kaplan Ankara'da tamamen Soylu'nun üretimi bir suç grubu. Böyle bir adam yoktu yani. Torbacıydı bu. Ayhan Bora Kaplan böyle güçlü bir hale geldi. Marketler zincirleri var. Gece kulübü zincirleri var vesaire. Yurt dışında yatırımları var. Yurt içinde yatırımlar var. Paraya boğuldu bu adam bir anda. Ve Ankara bölgesi vesaire oraları tamamen kontrolü altına aldı. Şimdi mesela bu grup pozisyonu ne olacak? Bu grup nasıl bir strateji belirleyecek vesaire, bunların hepsini göreceğiz. Çünkü yayıldıkları dönemde başka gruplara çok zararlar verdiler. O gruplarda şu an intikam hırsıyla dolmuş, dolmuş vaziyette. Aynı şekilde Kıbrıs'ta kurulan düzenle ilgili, farklı alanlarda kurulan düzenle ilgili Süleyman Soylu ile Mehmet Ağar'ın bazen yalnız bazen birlikte çalıştıkları Türkiye'de bir suç örgütü, suç ağı kuruldu. Bununla ilgili yeni emniyet müdürlerinin neler yapacağını ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Şimdi gelelim uluslararası boyutta atılan bir adımla ilgili Tomul Jos grubuna yönelik yapılan operasyonla ilgili bilgilere. Son iki üç yıldır Türkiye'nin dünyanın en önemli kokain merkezlerinden, kokain sevkiyat merkezlerinden birisi haline geldiğine ilişkin sürekli olarak bilgiler veriyorum size. Mesela beş ton kokainle ilgili çok geniş bir video yaptım. Türkiye'de bu konuyu hiç kimse konuşmazken. Ve bu şekilde sürekli olarak Türkiye'ye sevk edilen kokainler, tonlarca kokainden, yüzlerce kilo kokainden bahsediyoruz.
Bununla ilgili dünya medyasına, uluslararası polis operasyonlarına filan dönüşmesine rağmen Türkiye'de hiçbir gelişme olmuyordu. Ta ki Süleyman Soylu pozisyonunu kaybedene kadar. Mesela birkaç tane örnek vereyim size. iki bin yirmi yılında Kolombiya'dan Türkiye'ye gitmekte olan bir gemiyi, Türkiye'ye gitmek için yola çıkan bir gemiye operasyon yapıldı ve dört ton dokuz yüz kilo kokain ele geçirildi. İnanılmaz büyük bir rakam. Peki bu geminin Türkiye'de geleceği rota, hangi şirkete teslim edileceği, bu gemiden bu malı kimin alacağı vesaire bunların hepsi belliydi. Bunlara yönelik bir operasyon oldu mu? Olmadı. Bunu defalarca dile getirmemize rağmen olmadı. Sonra devamında başka bir olay daha. iki bin yirmi bir yılında Panama'dan altı yüz on altı paket kokain Türkiye'ye doğru yola çıkmışken yakalandı. Bunun Türkiye'deki alıcısı şirkete de yine hiçbir operasyon gerçekleşmedi. Gemi vesaire bunları ayarlayanlar vesaire bunlar hiçbir yönelik operasyon olmadı. iki bin yirmi birde Kocaeli'de yarım ton kokain yakalandı. Buna yönelik de bunun arkasının planında kimler var vesaire bunlara yönelik de bu operasyon da derinleştirilmedi. Bunlar büyük montanlı işler. iki bin yirmi ikide Mersin'de Türkiye rekoru kırıldı. bir nokta yedi ton kokain yakalandı. Türkiye'nin içerisinde bu büyüklükte kokain yakalanmamıştı. Ve bu kokainin yakalanması sonrasında şöyle bir olay konuşuldu o zaman. Herkes, bütün emniyet camiasını bilen herkes bu şekilde yorumladı. Özellikle Sedat Peker'in ifşaları vesaire vesaire nedeniyle Süleyman Soylu böyle biraz da sıkışmıştı. Ve bu Süleyman Soylu'nun sıkışması neticesinde böyle bir malı feda etmek durumunda kaldılar. Fakat bu bir nokta yedi ton kokain kimin? Bunlar bu Türkiye'ye nasıl geldi ve devasa bir operasyona dönüşmesi lazım. Ve bazı baronların, bazı babaların gözaltına alınması lazım. Torbacılar sürekli alınıyor. Süleyman Soylu sürekli aldığı torbacıların rakamlarını falan söyledi. Torbacı bulmakta sorun yok ki. İstersen günde beş yüz tane torbacı topla. altı yüz tane koyar yerine yeraltı dünyası. Para çok çünkü bu işte. Önemli olan bu uyuşturucu meselelerinde de, suç örgütleri meselelerinde de bir numarayı alıyor musunuz? Bir numarayı alırsanız olayı çok büyük süre durdurursunuz özellikle. Bu şekilde operasyonlar bir türlü olmuyordu ta ki Süleyman Soylu pozisyonunu kaybedene kadar. Süleyman Soylu pozisyonunu kaybettikten sonra Tombul Jos lakaplı Jos Leijdekkers isimli bir adam. Buna yönelik bir operasyon gerçekleşti. Şimdi bu adam kim? Bu adam daha otuz bir yaşında ve Avrupa'nın, hatta dünyanın en büyük ikinci kokain sevkiyat hattını kuran kişi olarak görünüyor. Ve bu kişi e, Güney Amerika, Avrupa, Türkiye, Orta Doğu üzerinden bir hat kurmuş vaziyette ve çok uzun süredir Türkiye'de yaşıyordu. Hatta kendisine Türk pasaportu verildiğine ilişkin Hollanda medyasında haberler çıktı. Bu uyuşturucu meselelerinde Hollanda medyası çok duyarlıdır. Ve bu Hollanda'da da çok büyük bir ağ olan, çünkü kokainin geliş merkezlerinden bir tanesi de orası. Orada da büyük bir ağ olan bir adam.
Şimdi bu adamla ilgili Hollanda medyasında o kadar çok haber çıktı ki bu adamın işte Bodrum'da satın aldığı araziler, Bodrum'da sahip olduğu mülkler, hatta Bodrum'da yaşıyor diye neredeyse adresini verecek kadar bu şekilde haberler çıktı. Ondan sonra Türk pasaportu alması, Türkiye'deki faaliyetleri foto, bir bazen fotoğraflarıyla birlikte bu şekilde paylaşıldı. Hollanda medyasına bu haberleri veren kim? Hollanda Emniyet Teşkilatı veriyor. Çünkü öncesinde Hollanda Emniyet Teşkilatı bu adamın yakalanmasıyla ilgili Türkiye'ye baskı yapıyor. Fakat adam bir türlü yakalanmıyor. Türkiye'den bütün ağını yönetiyor. Şimdi Sedat Peker ne demişti? Kokain meselesinde asıl büyük para nerede? Orta Doğu'da. Çünkü Orta Doğu'da işte yasal yasaların daha sert olması vesaire vesaire nedeniyle daha pahalı. Dolayısıyla Türkiye'yi bir hub olarak, Türkiye ve Kıbrıs'ı bir merkez olarak konumlandırıp Güney Amerika'dan bir şekilde buralara rahat soktuğunuz zaman malınızı dört ton, beş ton vesaire, sonra buradan lüks yatlarla filan dağıtıyorsunuz Orta Doğu'ya ve korkunç bir para var bu işte. Dolayısıyla işte bu ağın kurucularından bir tanesi bu adam ve bu ağ çökertilsin diye sürekli bilgiler ifşa ediliyor. Fakat Türkiye'de bir operasyon gerçekleşmiyordu ve bir operasyon gerçekleşti aniden. Şimdi bu operasyonun aniden gerçekleşmesi ne demek biliyor musunuz? Daha yeni bakan kendi kadrolarını filan ata atayamadı filan. Mevcut emniyet kadroları bu operasyonu yapıyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz bu emniyet kadroları özetle? Biz bu işin içinde yokuz. Süleyman Soylu koruyordu bu adamı demek istiyorlar. Madem elinizde bu kadar bilgi var vesaire, adama yönelik operasyon yapsanız da yıllardır. Yok, yapmıyorlar. Fakat operasyonda eline geçirilen işte bir milyar liralık mal varlığına el konulmuş, gayrimenkul vesaire. İşte operasyonlarda yüz milyon liradan fazla mücevher, para vesaire bunlar ele geçirilmiş gibi şeyler. Fakat bu miktarda paralar bu gruplar için hiç önemli değil. Bu gruplar operasyonlarda para, mal varlığı kaybetmek vesaire bunları birinci öncelik yapmazlar. Birinci öncelik liderin yakalanmamasıdır. Çünkü bu para yerine konur. Bu bir milyar liralık mal varlığı, yüz milyon liralık nakit para vesaire bunlar bir tek kokain sevkiyatında yerine konabilecek paralar. Çok büyük paralar değil ama bu operasyonu yapan polisler bunu çok parlattılar. Ama yine de güzel. Bu gruba yönelik bir operasyon yapıldı. Fakat grubun lideri Tomul Jos nerede? Tomul Jos arazi. Hollanda basınına göre halen daha Türkiye'de. Fakat işte Emniyet Teşkilatı'ndan, Türk Emniyet Teşkilatı'ndan sızan bilgilere göre Türkiye'yi terk etmiş durumda. Ve Türkiye'ye gelmeden önce Dubai vesaire oralarda da biraz eğlendi filan. Sonra Türkiye o rahat tezgahımı burada kurarım. Gelip yıllardır Türkiye'de yaşayıp bütün bu ağı Türkiye üzerinden yönetiyordu. Peki bu Tomul Jos nasıl oldu da ortaya çıkartıldı? Normalde çok gizemli bir adam ve Avrupa Polis Teşkilatı'nın da bildiği, ortaya çıkardığı bir adam değildi. Fakat çok gizemli bir yazılımın tespit edilmesi neticesinde bu adam ortaya çıkartıldı ve operasyonlar başladı. Hatırlarsanız size e, mafya gruplarının kullandığı EncroChat isimli bir yazılımdan bahsetmiştim. Bununla ilgili bir video yapmıştım.
Bu videoda şunu söylemiştim ya, bu EncroChat ortaya çıkartıldıktan sonra Fransa polisi esas olarak ortaya çıkartıldı. Sonra Almanya'daki yeraltı dünyasında da kullanıldığı tespit edildi. Hollanda'da da vesaire. Ve tespit edildikten sonra bu gizli yazılım aslında yazılım değil. Bir cep telefonuyla birlikte verilen bir şey. O cep telefonunun içerisinde yüklü. Cep telefonunun kamerası sökülüyor, mikrofonu sökülüyor vesaire. Bu yazılımı çalıştırmak için oluşturulan bir mikrofon. Yani bir cihaz aslında cep telefonu. Sadece bu yazılım kullanılıyor o cihazda ve hiçbir biçimde polis, istihbarat teşkilatları dinleyemediler ve birkaç yıl bunun üzerinden mafya inanılmaz biçimde güçlendi. Çünkü çok hızlı haberleşebildiler, rahat haberleşebildiler. Bütün organizasyonlarını bu alanda yaptılar. Ve bu Tombul Jos da bu EncroChat yazılımı sayesinde dünyadaki bu büyük ağını kuran yeraltı dünyasının liderlerinden bir tanesi oldu. Daha yirmili yaşlarında. Fakat bu yazılım tespit edildikten sonra Tombul Jos'un bir mafya lideri olduğu ve dünyanın en büyük ikinci kokain ağını kurduğu da tespit edilmiş oldu. Ve Tombul Jos'a yönelik bir operasyon da gerçekleşti. Fakat bu sırada kendisi ülkeyi terk etmişti, Avrupa'yı terk etmişti ve yakalanamadı. Sonra Türkiye'de olduğu tespit edildi. Türkiye'de olduğu tespit edildikten sonra sadece Tombul Jos'la ilgili bilgiler gönderilmedi. Türkiye'ye bu EncroChat'le ilgili bilgiler de gönderildi ve bu EncroChat'in içerisinde Türkiye'de ilgilendiren yazışmalar var, onlar bunlar. Çünkü polis uzun süre takip etmiş operasyona dönüştürmeden önce. Operasyona dönüştükten sonra sırf Almanya'da iki bin kişiye yönelik bir operasyon gerçekleşti. Çok büyük bir operasyondu bu. Türkiye'de hiçbir adım atılmadı. Peki EncroChat Türkiye'de hiç kullanılmadı mı? Kullanıldı. Hatta birkaç olayda polisler yakaladıkları kişilerin telefonundan EncroChat çıktığını tutanaklara dahi geçirdiler. Şimdi size birkaç tane örnek vereyim. Erzurum'da yirmi dört Ocak iki bin on dokuzda bir buçuk ton esrar yakalanıyor. Bu bir buçuk ton esrar yakalanması olayında sevkiyatçının telefonundan EncroChat çıkıyor. Polis bunu tutanağa geçiriyor. İranlı uyuşturucu baronu Zindaşti. Buna yönelik bir saldırı gerçekleşmişti biliyorsunuz. Bu saldırıda İlhan Ungan vardı saldıran tarafta. yedi Nisan iki bin on dokuzda gerçekleşti. Saldırganların telefonundan EncroChat çıktı. Bağdat Caddesi'nde olmuştu saldırı. İranlı muhalif Mesut Mevlevi Vardanjani. Bakın sadece uyuşturucu işinde değil, her türlü suç işinde. İranlı muhalif bu Vardanjani'nin on dört Kasım akşamı Zindaşti tarafından, Zindaşti'nin adamları tarafından öldürülmesi meselesinde katillerin telefonundan yine EncroChat çıkmıştı. Ondan sonra Nejat Taş ve Çetin Gören'in yargılandığı Bataklık Operasyonu davasında. Burada da dosyadaki sanıklardan hepsinden ondan sonra neredeyse EncroChat çıkmıştı. Bu şekilde Türkiye'de de kayıtlara girmiş olmasına rağmen Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerinde EncroChat operasyonları yapılmış olmasına rağmen Türkiye'de EncroChat operasyonu yapılmadı. Çünkü önü yeni açılan mafya grupları bu işi kullanıyorlardı. İranlıların dışında onlara yönelik bir şey başlasa EncroChat operasyonu devamında onlara yönelik de sıçrayacak. Bunlara yönelik bir bir türlü operasyon yapılmadı. Fakat bu EncroChat'ten çıkan bilgiler ışığında Türkiye'de Tombul Yos'a yönelik Hollanda'dan gönderilmiş bir dosya mevcut. Dosyada ne diyor biliyor musunuz? Abdullah Alp ve Naci Y. Bunların ikisi Tombul Yos'un yardımcıları ve bütün bu suç ağını, kokain sevkiyatını, uluslararası kokain sevkiyatını birlikte yönetiyorlar diye bilgiler var. Fakat şu an bu üçlüye ne iki tane Türk yardımcısına ne Tombul Yos'a yönelik zamanında bir operasyon yapılmadı ve bunların üçü de şu an firar durumda. Dolayısıyla ne oldu? Aslında yine baronlar ele geçirilmedi. Bir operasyon alelacele yapıldı. Bu emniyet teşkilatı, Süleyman Soylu'nun adamları böyle gider ayak filan. Ondan sonra pozisyonumuzu korumak için bir operasyon yapıldı ama yine de güzel yapılsın operasyon. Ama yine baronlara yönelik bir operasyon yapılmadı. Çünkü baronlar alınınca belki de bugüne kadar nasıl korunduklarına ilişkinde bilgilerin ortaya çıkma ihtimali var. Eğer Hollanda basınına yansıyan bilgiler doğruysa Türk pasaportu bile verilmiş Tombul Yos'a. Ve Hollanda basını normalde bu dosya geldikten sonra bir süre beklenildi. Yani polis marifetiyle dosya Türkiye'ye gönderildikten sonra bir süre operasyonun yapılması için beklenildi. Fakat o operasyon yapılmayınca bu sefer Hollanda istihbaratı elde ettiği bütün bilgileri Hollanda basınına sızdırmaya başladı ki Türkiye üzerinde bir baskı oluşsun ve Süleyman Soylu bu operasyonu yapmak zorunda kalsın. Fakat Süleyman Soylu yapmadı. Süleyman Soylu bu operasyonu yapmazken başka operasyonlara imza attı gider ayak. O operasyonlardan bir tanesi de yeni gelecek bakana yönelik bir operasyondu üstelik. Yeni İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile ilgili Süleyman Soylu görevi devretmeden önce bir dosya hazırlatıyor ve bunu Emniyet İstihbarat'a hazırlatıyor. İstihbarat birimlerine hazırlatıyor. Bir iltisak dosyası. Bu iltisak kelimesi Süleyman Soylu döneminde icat edilmiş kelimelerden bir tanesidir. Bir iltisak dosyası hazırlatıyor ve Ali Yerlikaya'yı koltuğa oturmadan yaralı olarak gelmesi için bu dosyayı hazırlatıyor aslına bakarsanız. Elinden gelse aslında Süleyman Soylu'nun kendi yerine gelecek olan rakibi olarak gördüğü Ali Yerlikaya'yı tutuklatacak belki de elinden gelse. Rakibini tutuklatmak Türkiye'de meşhur oldu ya. Tutuklatacak belki de elinden gelse ama onu yapamıyor. Ali Yerlikaya ile bu iltisak dosyasını istihbari olarak hazırlatıyor. Kayıtlara geçirecek. Bunu bir kovuşturma aşamasına belki Ankara e, adliyesinde de kendine yakın savcılar var. Onlarla hiç olmazsa bir uyak kaydına, UYAP kaydına geçirmekle ilgili bir hamle yapıp Ali Yerlikaya'yı belki de devre dışı bırakmak zorunda, bırakılmak zorunda bırakacaktı. Fakat bundan haberi oluyor Tayyip Erdoğan'ın. Tayyip Erdoğan'ın haberi olunca bu iltisak dosyası bir anda donuyor ve ondan sonra Süleyman Soylu Ali Yerlikaya'yı yaralı biçimde koltuğa oturtamıyor. Ve Ali Yerlikaya netice itibariyle İçişleri Bakanı oldu. Fakat Soylu yılıyor mu? Bu iş çöktü ya, Soylu yılıyor mu? Yo, Soylu'da oyun bitmez. Bu sefer görevi devretmeden önce yetmiş tane emniyet müdürünü emekliye sevk etti. Normalde nezaketen ne olur? Böyle işte terfiler, emeklilik sevkleri falan gibi meselelerde artık bir bakan diğerine devredecekse, hele iki bakan da aynı partinin bakanlarıysa böyle son görevi devrederken falan böyle önemli işler yapmaz. Yeni bakana bırakır. Yeni bakan kendi kadrolarıyla çalışsın vesaire. Fakat Süleyman Soylu yetmiş emniyet müdürünü emekli ediyor. Peki bunlar nasıl tipler? Bunlar Süleyman Soylu'nun kızağa çektiği tipler. Şimdi size bir kulakçık programından bahsetmiştim ya. Süleyman Soylu ve Mehmet Ağar'ın icat ettiği bu kulakçık programı Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz'la beraber emniyette ne kadar geçmişinde suça bulaşmış, yeraltı dünyası, mafya grupları, suç örgütleriyle ilişki kurmuş, oysa kredi kartı borcu fazla olan, yani ne kadar zaafı olan polis varsa, yumuşak noktası olan polis varsa bunları tespit ettiler ve bunları kilit noktalara getirip bunların hepsini bu zaaflar üzerinden yönettiler. Ve Mehmet Ağar'la Süleyman Soylu'nun çarkına girmeyecek ne kadar emniyet amiri varsa bunları da pasifize ettiler yıllar içerisinde. Şimdi bu emniyet amirleri ister istemez Süleyman Soylu'ya, Mehmet Ağar'a yönelik bilendi. Şimdi bunlar yeni bakan döneminde göreve gelirlerse bir de bu bilenmişliğin verdiği şeyle Süleyman Soylu'nun, Mehmet Ağar'ın kurduğu suç ağına yönelik operasyonlar yapabilirler. Ve bu eninde sonunda gelip bakana da dokun, Süleyman Soylu'ya da dokunacak bir noktaya ilerleyebilir. Bu olmasın diye Süleyman Soylu gider ayak yetmiş tane İl Emniyet Müdürünü emekli ediyor. Şimdi yeni bakan herhalde bunu geri almak için şu an bazı formüller yapıyor ama emeklilik yapıldıktan sonra bu hukuken geri alınabiliyor mu onu bilmiyorum. Fakat pervasızlığı görüyor musunuz Süleyman Soylu'nun? Bakın Tayyip Erdoğan'ın iktidarı döneminde bu kadar ileri gidecek hamleleri pek kimse yapamaz. Hiç kimse yapamaz daha doğrusu. Kabinenin içerisinden hiç kimse yapamaz. Fakat Süleyman Soylu bunları pozisyonunu kaybederken daha yapıyor. Bu Süleyman Soylu'nun elindeki güç ne? Neye dayanıyor? Acaba siber daire üzerinden vesaire bir veri havuzu mu oluşturdular? Bu veri havuzunu bir yerlerde mi tutuyorlar? Buna mı dayanıyor Süleyman Soylu? Neye güveniyor Süleyman Soylu böyle şeyler yapıyor? Burası oldukça büyük bir muamma. Fakat yeni dönemde eğer yeni gelen emniyet müdürleri işlerini düzgün yaparlarsa Türkiye'deki suç ağları çok önemli biçimde geriletilebilir ve Türkiye'de normal biçimde işini yapmak isteyen grupların önü bir biçimde açılabilir. Ya bunlar öyle ki iş hayatındaki ballı yerlere çöküyorlar. Ondan sonra böyle Türkiye'nin damarlarındaki neredeyse parayı çekecek şekilde sanal kumar ağları vesaire vesaire öyle şeyler kuruyorlar ki ülkenin bütün düzenini bozuyorlar. Ve öyle büyük paraya sahipler ki bu suç ağları, bunların yani Sahip oldukları paranın karşısında durabilecek bir bürokrasi tahayyül edilemez yani. Böyle çantalarla para getirip savcıların önüne koyuyorlar. Paranın sınırı yok ki, sanal kumardan gelen paranın sınırı yok. Fakat bunun önüne geçilmesi lazım. Fakat en büyük tehlike Türkiye açısından bu kokain meselesi. Türkiye'nin gri listeye alınması vesaire başka pek çok şeyde bu kokain meselesi çok önemli. Ve artık Türkiye'nin dünyanın kokain merkezlerinden birisi haline geldiği dünyada Sağır Sultan tarafından dahi duyuldu. Bunun da önüne geçilip Türkiye'deki bu kokain trafiğinin kesilmesi lazım. Çünkü bu sadece böyle Türkiye üzerinden transit gidip de Türkiye hiç etkilemiyor diye düşünmeyin. Bu gruplar önce bunu yaparlar. Ülkeye sıcak para sokarlar vesaire. Sonra ülkedeki bütün ağlarını da kurarlar. O ülkeyi de kendi pazarları haline getirirler. Ondan sonra bu büyük mafya gruplarının önünde bürokrasiyle, sadece maaşıyla çalışan polislerle, savcılarla filan durmak çok güç olur. Şimdi yeni bir fırsat var. Süleyman Soyluların, Mehmet Ağar'ların yaptıkları bu büyük tahribatın önüne geçmek için önemli bir fırsat var. Şimdi bu fırsat değerlendirilebilir mi? Değerlendirecek mi? Bu operasyonlar sadece makyaj operasyonu mu? Sanal kumarda operasyonlar devam edecek mi? Yoksa İlyas Saral'ın gelip teslim olmasıyla birlikte orada bir anlaşma zemini mi oluşacak? Bunların hepsini ilerleyen günlerde göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.